Ön sıradan başlayacağız. Van Kayseri üç yüz altmış sekiz tamam.
Frekanslarınızı doksan dört
Adana Rize tamam.
Evet, iyi seyirler.
İlk defa katılıyoruz.
Yani çok memnun olduk, çok mutlu olduk. Zaten ilk yerimizi ayırtanlardanız. Heyecanla geldik yani merak ediyoruz. Evet, ihtiyacımız vardı kesinlikle.
İnsan kendini ayrıcalıklı hissediyor. Konya, Konyaaltı'nda yaşadığımızı anlıyoruz.
Evet.
İnsan kendini ayrıcalıklı hissediyor. Çok uzun zaman evde kaldık. Bir de çocuğumuz da var. Şu anda da zaten çıkamıyoruz. Çocuğumuzu da dışarı çıkartamadığımız için biz de çıkamıyoruz. Ama böyle etkinlikler olunca insan mutlu oluyor. En azından gelip burada akşam biraz zaman geçirebiliyoruz. Semih Esen'e teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ee, Ben yıllardır Antalya'da yaşıyorum. İlk defa böyle bir etkinlik gördüm ve çok başarılı. Herkes de çok e, aktif şu an. Kalabalık, bu kadar kalabalık beklemiyordum. Mutluyuz yani. Sağ olsun başkanımız Semih Esen. <laughs> Teşekkür, teşekkür ederiz kendisine. Evet, biz e, bayağıdır pandemi sürecindeyiz arkadaşlarla beraber. Yaklaşık iki aydır evden çıkmıyorduk. Bu bizim için iki ay sonra çok büyük bir aktivite oldu. Bu yüzden çok mutluyuz yani.
Arabada sinema etkinliğine daha önce katılmadık. Heyecanlıyız o yüzden katılacağımız için. Uzun zamandır evdeyiz. Çok sıkıldık, bunaldık. Bize iyi geldi. İyi gelecek yani, bundan eminiz.
Konyaaltı Belediyesi'nin yaptığını görünce hemen müracaat ettik. E, kontenjan zaten sınırlıymış. Biz de ilk isteyenlerden olduk. Ve bu bir ay devam edecekmiş. Bu konuda da memnun olduk yani. Bir ay devam etmesi herkes yararlanmış, bu zevki tatmış olacak. Sadece sinema için oğlumu bir moral olsun çünkü sınav öncesi. Onun için çıktık. Genelde kurallara uyuyoruz, evden çıkmıyoruz. Semih Başkan'a da yaptığı bütün etkinliklerden dolayı sonsuz teşekkür ediyoruz.
Yok, ilk defa izleyeceğiz. Ee, keyfini burada tadacağız. Bu keyfi bize yaşatan Konyaaltı Belediyesi ve Başkanımız Sayın Semih Esen'e çok teşekkür ederiz.
İlaç gibi gelecek.
İlaç gibi gelecek, evet. Yani sinemaya gidemedik, tiyatroya şey yapamadık, çıkamadık. Bu bugün hanımımla beraber güzel bir gün olacak inşallah.
Biz bu etkinliği özellikle e, sinemaların ve tiyatroların kapalı olup da insanların sürekli olaraktan evde e, kapalı kaldığı bir e, dönemi yaşıyoruz. E, ve hani insanların güvenle e, bir etkinlik yapabileceği, kültürel bir etkinlik yapabileceği ne yapabiliriz e, diye bir düşünce içerisindeydik. Özellikle başkanımız hani e, bununla ilgili farklı örneklerin de Türkiye'de olduğu bir dönemde Antalya'da biz böyle bir etkinlik yapmalıyız, sinema etkinliği yapmalıyız. Arabada sosyal mesafeyi koruyabildiğimiz bir e, durum yaş- yaşıyoruz. O yüzden de hani e, böyle bir etkinlik yapma kararı verdik. Aslında bu iki günlük bir etkinlik olacaktı.
E, ama o kadar yoğun bir talep gerçekleşti ki ilk on dört dakikanın içerisinde e, kayıtlar dolmuştu. E, sonrasında da başkanımız hani bu etkinliğin bir ay daha e, süre, sürdüğü dakikada hani e, insanların mutlu olacağını gördük. E, ve bugün de film izlemeye geldik. E, insanların da hani çok ciddi bir katılımı var ama e, tabii ki burada sayı çok önemliydi. E, yüz elli araba alabiliyoruz. Sosyal mesafeyi korumamız gerekiyor. E, güvenlik açısından da aynı şey kıymetli. E, o yüzden de e, on sekiz ve altmış beş yaş arası insanlar etkinliğimize katılabilmekteler. E, ben de eşimle birlikte geldim film izlemeye. Aynı şekilde e, biz de kayıt yaptık. Plakalarla birlikte kayıt alınıyor ve e, bir arabanın yerine başka bir araba alınamadığı bir e, durum söz konusu.
Değerli sanatseverler, bildiğiniz gibi ülke olarak zor bir süreç yaşıyoruz. Bu dönemde özgürce sokağa çıkmanın ve istediğimiz her şeyi yapabilmenin ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anladık. Ama tüm bu kısıtlamaların sizler için olduğunu da unutmayalım. Bu zorlu süreçte Konyaaltı Belediyesi olarak sizleri kültür ve sanat etkinliklerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Yaşadığımız bu zorlu süreçte sizlere bir nebze olsun moral vermek için arabada sinema etkinliği başlattık. Sevdiklerinizle hem keyifli vakit geçirmeniz hem de sanatla olan bağınızın taze kalması için üzerimize düşeni sonuna kadar yerine getirmeye devam edeceğiz. Çünkü sizlerin sağlığı ve mutluluğu bizim için çok değerli. Bugün burada sizlerle bir arada olmaktan mutluluk duyuyorum. Hepinize sağlıklı günler ve keyifli seyirler diliyorum. Güzel günlerde buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın.
Çok ucuz çünkü.
İyi günler.
İyi günler.
Bir de sırıtıyorsun ben işte. Hı? Niye Çin malı diye atlıyorsun? İtalyan desene, birazcık tüccar olsana.
Oğlum sen beni yıllardır tanımıyor musun bacanak? Lütfen ya. Benim beynimde yalan çipi eksik.
He.
Lütfen.
O çipe de haciz geldiyse vaktiyle.
Ne diyorsun oğlum? Ağzının içerisinde yine bir şey geveledin.
Yok bir şey yok. Sana bir zarf var.
Ne zarfı?
Mihriban ablam yollamış.
Mihriban ablam mı? Ne? Ne yollamış oğlum?
Ne bileyim ya, gel kendin bak.
Okan! Bacanak! Lan! <laughs> Bacanak! Oğlum. Ne yazmış acaba?
Hah.
Fikret yazmış. Bak ya. Aşk mektubu mu bu? He? Barışalım falan mı diyecek acaba? Ha bacanak?
Ben ne bileyim abi, aç oku işte.
Olabilir.
Okan. Boşanma davası açmış bana. Hani aşk mektubuydu oğlum?
Ay nasıl rahatladım. Harbiden süper oldu kız. Oh be. Aman. Bu sefer diyordum ama. Bu sefer dönmez diyordum zaten. Diyordum değil mi?
Diyordun diyordun.
Tabii tabii diyordun.
Yani dönmez diyordun artık.
Artık dönmez ki diyordum. Bunu hep diyordun.
Yani dönüyordun.
O kadar iyi oldu ki. on yedi yaşımdan beri aynı adamla. Bu ne be? Aa. Ay bulurum ki yeni birini ben. Ee, boş ver.
Ee, ne derler? Yemeyenin malını yerler derler.
Ama ne?
Neci abi de böyle uzaktan baksın. Sinirinden hıt hıt klarnetini yesin.